Kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi HYPER oldu. HYPER oldu. Hyper'la beraber canlı. Bakın canlarını ne biçim ölçüyor. Burada tamamen HYPER, Hyper Clock, Hyper Clock, silah var sonra. Sonra burada nerede bu Baby, evet, Green var. Sonra Santa'lar var. Devamı zaten yok yani. Şöyle bir tane daha Hyper baksam. Şunu bunu maxladım. Sonra şunu maxladım. Bunu maxladım. Sonra bunu maxladım. Şimdi şu ikisiyle odaklanıyorum. <clears throat> Odaklanmaya çalışıyorum. Hocam. Dı dı. Şimdi ben şunu upgrade atacağım hocam. 62'yi de hızlıca geçiyoruz abi. Şunun canlara bak. Ne hemen eriyor bak, canlarına bak. Eriyor ya. <laughs> Ne oluyor lan? Oyun oldu. Yani bak şunun cana bak ama. Şunun bir cana bak. Nasıl eriyor? <laughs> Nasıl eriyor ya? Eriyorlar yani. Ve devamında da ölüyorlar. En şu köşeyi geçenler yani şurayı, şu köşeyi geçenlerden bir tane kişi geçerse direkt patlıyoruz. Bakın geçebilecek yani. Buradaki köşeyi geçebilecekler. Neredeki köşeyi diyeceksiniz? Aha bak buraya. Buraya geçenler patlatıyor. Hocam. Bir dakika. Hocam geldim. Köşeyi geçtiler mi? Dur bakayım. Daha geçmemişler. Şimdi hemen upgrade atacağım. Upgrade attım. Hocam attı. Şu an 1, 2, 3, 4, 5 tane HYPER Box'ya doldurabildiğim kadar doldurdum. Zaten sonra dolduramıyoruz. Bakalım şimdi doldurabiliyor muyuz?
Aras,
Mesela bak hocam bak. Şuraya sığdırabiliriz.
sen videoda mısın?
Evet. Evet oğlum bak. Şuraya sığdırabilir miyiz? Ha, buraya sığdırabilir miyiz? Dur hocam yok. Peki şuraya sığdırabilir miyiz? Hemen bakıyorum.
Şu köşeye möşeye koyabiliyor muyum? Yok, şöyle şöyle farklı şekillerle. Hocam şöyle şuraya. Yok yok hocam, yok yok yok, koyamıyorum. Ben buraya sıkıştırabildiğim kadar HYPER sıkıştırdım. Kaç tane sıkıştırmışım? 1, 2, 3, 4. Sonra 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane sıkıştırmışım. Hocam. Şimdi Hyper'lara odaklanmaya devam ediyorum. Biraz da böyle yardımcımız olan yani video yardımcısı diye düşünüyorsun. Yardımcımız olan ne bakıyorsun burada? Gerçekten mükemmel bir his. Evet, geçtim lan yukarıya yanlışlıkla şey çektim ben. Hocam. Şimdi o zaman geçmeye devam ediyorum. Şimdi hocam moderatör, yani video moderatörü ne bakıyor şu an? Aferin, haydi sinema verleri, Living'leri, sonra Green'leri falan abi, Clock'ları, Salçalar zaten bak. Yani onları güçlendiriyor. Ay keşke bir tane daha salça koyayım olsaydı ya. Ulit koyamıyorum. Bak kardeşim işe bak he. Ulit koyamıyorum he. Demek ulit koyamıyorum. Neyse. Oh my God, man. Yeah, baby. Arkadaşlar videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Ben biliyorsun. Skip atlarda bilirsen patlayacağız zaten. Patladık yani. Şimdi patladık yani. Bence kesin patladık yani. Ne diyorum ya. Kesin patladık hocam. Patladık kesin bence. Patladık gibi gözüküyor yani. Sıkı patladık, patlamadık. Yani. Şu an bir arkasına döndü ve toparlıyor. Neyimiz? Abi sinema verdi. Sinema. Bir de Upgrade Titan kamera olursa arkadaşlar 3 titanı koy, aha 3 titan arkadaşlar, yani koymam lazım böyle. Hayır. Sonra Upgrade HYPER upgrade.
Hyper Upgrade Titan Speakerman. Hyper Upgrade Titan Speakerman. Hyper. Ay, Hyper diyorum. Hyper Upgrade Titan Speakerman. Upgrade Titan Lava Man. Sonra Upgrade Titan Cameraman. Bunları abi sızdıracağım da. Moderatör bunu yanlış yere koymuş. Kardeşim var mısın? Güzel kardeşim, şunu bak. Uyuyor bu burada he. Tamam, şunlar güzel. Mesela bak. Şimdi bak, bu doğru yere koyulmuş. Bu da yanlış kardeşim bak. Benim gibi ortalara koy. Alan hasarı verirsin ya. HYPER alan hasarı vuruyor mu diye bakıyorum. Galiba vuruyor alan hasarı. Öyle gözüküyor. Daha maxi bu bak. Max olanını gösteriyor. A'da bakıyorum. Evet. Şimdi 1, 2, 4, 5, 6 hyper'ımız var. 4 tane hyper kaldı değil mi? 4 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ya 12 tane hyper koymasın ben. <laughs> Neyse. Hocam glitch geldi. Glitch sıkıntı. Hızlanırsa GG yapar bizi. Sonra bak dedim işte, bu diyordum. Time stop tam zamanında time stop yaptı, yoksa glitch bizi patlatacaktı. Tam uyuturken şansa bak. Ay, canlandı. Beni kovalıyor arkadaşlar. Arkadaşlar <laughs> oyun dondu ya. Abi HYPER mükemmel bir karakter. Nasıl uyutabiliyorsun? Roket mi attılar? Roket atmışlar. Ne yazmış bu bakalım. Kaç HYPER Max. Tamam, ne yazıyor kardeş? Hocam 6 yazdım. Bakalım ne yazacak. Neyse. Tamam. Ya. Hani bir şey de patlarız. Öyle diyormuş. 30 gibi açıyorum. <laughs> Havada açıyorum. Patlayalım diye açtım. <laughs> Artık patlayalım oğlum. 68'in dibine gelmiştik. Ne olacağız? Rekor mu kırak ya? Bakalım auto skip'te hyper'lar nasıl? Hocam.
Çok yanlış yerdeki de upgrade atmışım. Neyse. Herhalde ben auto'yu kapatayım yoksa bir anda uçacağız. <laughs> 70'e kadar geldik bu arada. Cidden Hyper'la beraber 70'e kadar kolay gidebiliyorsunuz. Yani öyle diyeyim size. Sonra gerisinde de patlıyorsunuz yani. <laughs> Şaka şaka. Yanınızda silah olan veya Clock varsa mesela Hyper ve Clock'ta sadece 85'in üstünde wave'lerle gidebiliyorsunuz. 85'e kadar gidebiliyorsunuz Hyper ve Clock'la. Hyper ve Sinemaman'le de yani 90'dan fazla diyelim. Yani Green, Hyper, Repair Drone, Hyper, sonra Repair Drone ve diğer ve Santa TV bende direkt uçuyorsunuz zaten oğlum. Direkt upgrade'lerden alma şansınız oluyor. Böyle söyleyeyim size arkadaşlar. Arada bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, kolay vardı. Hepsi ücretsizdir arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Şimdi bakalım patlıyor muyuz? Patlıyor. Yanlış yerdekilere upgrade attığım için şuna upgrade atayım. Belki yanlış şansımız olur. Patladık ya. Arkadaşlar, abone olursanız beni çok mutlu olacaksınız ayrıca. Hemen şöyle çıkalım duvarlara. Hocam. Ya bu videoya like atıp abone olursanız daha aşırı mutlu olurum. Evet. Hocam. Şimdi Volkan'a mı çıksak tepesine? Volkan'ın tepesine mi çıkalım? Umarım düşmem, umarım düşmem, umarım düşmem. Biliyorsunuz eskiden burada magma yumurtası vardı. Magma yumurtası alanlar benim arkadaşlar. Ben almıştım. Şurada da ahtapotun yanına gideceğim hocam. Hocam şurada oradaki ahtapotun yanına nereden gideceğiz? GG yazmış. Ben şu an bug'a düştüm. Hocam şurada reset karakter çekelim. Şu an GG'yiz. Evet. Belki kurtarma şansımız vardır yani. Öyle diyeyim arkadaşlar. Hyper'dan maksimum geleceğiz yani. Şu an arkadaşlar gelebilme şansımız da var ayrıca. Arada yenebilme şansımız da var.
Gider Max Hyper'la yeniyoruz. Arkadaşlar, ben şu ahtapotu görme, nereden gideceğim? Kardeşim, neden sıkıntı oluyor? GG yazmış şu anda. Evet, Hyper'la gelebileceğiniz maksimum yer 70 dedi sizlere. Ana 70 değilmiş lan. Son anda yendik. Şunun tepesine çıkıyorum. Şu ahtapotun yanına gideceğim. Nasıl yanına getiriyor onu göreceğiz. Arkadaşlar, şimdi buradan geliyorsunuz. Hani oyun bitmezse buradan çıkıyorsunuz, çıkıyorsunuz. Şuraya atlıyorsunuz. Adınızı şuradan giriyorsunuz bakın. Hocam bakın. Buradan giriyorsunuz, yana kayın, yana kayın. Zıplamaya çalışın yani. Buradan kol atlamayı biliyor musunuz? Atlayamıyorsunuz. Şuradan hocam şuraya atlıyorum. Dur. Dur arkadaşlar, dur dur dur. Umarım oyun bitmeden gösterebilirim. Oy. Abi zincirler var. Zincirlerde boşluk olduğu için zor ya. Zor vardı. Harbiden zor yani. Parkur yapma şeklinde yapacağım. Hani burada ahtapotun yanına gidebilirsiniz. Umarım yapabilirim. Umarım, evet arkadaşlar. Ben yapamadım ama siz yapabilirsiniz. Prosanız yapın yani. Ben o kadarcık pro değilim. Şaka şaka. Arkadaşlar, ben normal değilim. Ben proyum. Ama arkadaşlar, bu videoya like atarsanız beni mutlu edersiniz yani. Varsa şuraya atlayabilir miyim? Atladım. Şimdi yanına gidebilir. Hayır. Göster yeniden. Yeniden çıkacağım oraya. Umarım gösterebilirim. Gel. Hocam. Time stop kullanmış ama bence yanlış. Şurada hocam buraya zıplıyorsunuz. Ha burada. Ha burada. Umarım gidebilirim. Umarım gidebilirim. Bilirim hocam. Hocam hocam hoppa hoppa. Ahtapotun yanına gitme taktiği. Hayır, kafamda şu var. Çıktım çıktım. Ahtapot ahtapot. Evet, ahtapotun yanına geldik gördüğünüz gibi ahtapota çıktım. Ahtapot. Ahtapot diyoruz gibi arkadaşlar. Normal ahtapot şu kafasına çıkalım. Evet. Öyle şimdi bu gözüne çıkalım bakın. Gözüne. Ben burada saklanmış oluyor. Beni bulamaz beni. Neyse arkadaşlar, gördük yani. Evet, size nasıl çıkılır o 71 var, 70'ten fazla. Evet. Şunu upgrade, he, bu basmış. Şunu upgrade atıyorum. Evet hocam. Bunu upgrade attıktan sonra şunu upgrade atacağım hocam. Yani şu an gidiyoruz. Sıkı açayım mı ben? Gıcık edeyim mi? Moderatör.
Autoyu kapa diye bağıracak kesin. Şimdi nereye çıkmayı öğrensem size? Bu bak şuradaki volkan var, oraya çıkmayı öğreteyim artık. Abi oraya çıkmak için öncelikle buradan geldiğimizde yani. Oradan geliyorsun. Ne yapma? Hop. Oraya geldim arkadaşlar. Bak o volkana çıktı. Hocam bu ne? Orada bir eşya var. Dur şuna da bakacağım. Yoksa o eşya o bloğu alacağım arkadaşlar. Bakın burada vardı. Orada vardı. Arkadaşlar. Atlayayım bile. Lan! Oğlum bu ne? Bug'a mı girdim? Dur reset karakter reset. Riske sokayım mı adamı? Moderatörü riske sokuyorum. Zaten 70 dakika olmuş oğlum. Arkadaşlar like atın. Oo saat 7 olmuş oğlum ya. 69 dakika toplam 1 saat eder yani. 60 dakika 1 saat ediyorsa 69 dakika 1 saati 9 geçer yani. <laughs> Oğlum şu an saat harbiden 7'yi 9 geçiyor. Oğlum yine bug'a girdik. Bug'a girdi videosu bu. Evet arkadaşlar şimdi şuraya şeyin üstüne çıkmayı öğreteyim size, bakın buraya. Hemen geliyorsunuz arkadaşlar şimdi. Umarım ölmeden yapabilirim bunu. Hocam şuradan, buradan şuraya atlayabilir mi? Atladınız mesela. Mesela oyun böyle bug'a girebilir arkadaşlar sizde. Bakın buraya çıktığınızda geliyorsunuz hocam, buraya zıplıyorsunuz. Buraya zıpla. Oraya yeniden zıpla. Arkadaşlar çıkın siz buradan. Burada arkadaşlar buraya atlıyorsunuz. Sonra buraya atlıyorsunuz. Hadi arkadaşlar geldik arkadaşlar. Ve şimdi üstüne çıkacağım bakın. Ana. Evet, 70. ve rekordumuz. Ve yani arkadaşlar ah be yazmış. Neyse. Neyse lob yazmış. Bay bay. Ben de bay bay yazıyorum bugün. <laughs> Bu da arkadaşlar. Moderatöre dedik arkadaşlar bay bay. Ah be. Bir rekor kıracağız yani. Rekorumuz 70 var da.
Aras videoda mısın hala?
Evet, hala videodayım. Video kaç dakika olmuş? 16 dakika olmuş.
Artık kapat bence.
6 dakika olmuş arkadaşlar. Şimdi kutularımızı açalım ve videoyu o zaman burada bitirelim mi? Yoksa meeting kutu mu açsak diyorum.
Bir tık kutu açıp bırakabilirsin.
Bu arada VIP server'a geldik. Ayrıca VIP server'ı kullanıyoruz. Sen onu nereden yapıyorduk lan ben? Unuttum oyunu var ya. 2 aydır oyuna girmeye girmeye unuttum. Belki 2 ayda da. Azdır bakayım 300 koyun sağ. Bunları sattım. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Ne çıkacak ki? Large lazer çıkıyormuş. Yani hemen basalım. Evet, roket kamera çıktı. Bakın Endless rankımıza kaç olmuş? Hocam aga 500 olmuş. İnşallah bir gün 2000'i geçeceğiz yani. İnşallah onu bir gün yani 100.000 yapacaklar. O zaman şurada videonun bir sonuna gelelim. Public server'a geçiyorum. Evet, geldik public server'a. Orada VIP şeyimizi alırız yani. Burada gördüğünüz gibi profesör gelmişti arkadaşlar. Size fazla güncelleme gösteremedim yani. Oğlum Hyper'ın değeri uçmuş ya. Ben en son baktığımda 20 bin falan doğru. Artık 24 bin, 25, 24 binden fazla yani 25 bini altında bulmak çok zor. Yani bazıları vuruyor, buluyordur. Mesela ben oğlum az önce 23 bile bulup aldım direkt abi. Yani ucuza bulun olur bence. Öyle direkt almayın arkadaşlar. Mesela ultiniz var ya mesela arkadaşlar, bir ultiniz var mesela. Eğer ultiniz o serverda satılmıyorsa arkadaşlar direkt reset the server'dan başka serverlara geçin. O serverlardaki hem uygun fiyatı hem de karakterlerinizi satabilirsiniz yani. Direkt yani oğlum direkt yani karakterlerinizi ucuza yapmayın yani böyle alınmıyorsa. Arkadaşlar size öyle diyorum yani. Yani böyle eğer server'a uygun şey bulamadınız server liste giriyorsunuz onu bir server'a gidiyorsunuz yani. O server'dan da geldiğinde de orada uygun fiyata karakter buluyor. Mesela ben Hyper artık 25 bile aşağısında bulmak zor. Mesela bakın adam kaça satıyormuş. Bakın 25.300'e 300 yani 25.400'e satıyor. 25.399 yani 400 sayılıyor bu arada. Siz oğlum direkt onu almayın. Bak ben başka server'a gittim. 22.5'a buldum mesela oğlum. Adam 25 25.5'a satıyor mesela.
Yani böyle şeyler yapmayın mesela. Trade'de neler yazıyorlar? Bilmem ne bilmem ne bilmem ne yazıyor arkadaşlar. Evet, bu videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi ama çok iyi bakın. Arkadaşlar videodan çıkmadan önce, bitirmeden önce arkadaşlar vardı like atıp abone olmayı unutmayın diyorum. Seviliyorsunuz arkadaşlar bu arada. Yani hyper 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 diyerek videoyu bitirelim o zaman arkadaşlar. O zaman şu ağacın tepesinde mi bitirsek hocam? Neyse, orada bitirmek yani. Sonra nerede bitirek? Marketplace'in önünde bitirek o zaman videoyu yani. Abi şuraya geliyorum, bakın, görebiliyor musunuz beni? Oğlum göremiyorum yazılardan. Neyse, şurada şu önde şöyle bir şekilde burada videoyu bitirelim arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın.